Çok değerli hemşehrilerim, hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. İsmim Remzi Yüksel. Tüm Sinop Dernekleri Federasyonu Genel Başkanıyım. Federasyonumuzun da yeri de Ataşehir'de Bakkalköy'ünde. Ben kendim Sinop Saraydüzü Uluköy'deyim. 2004'te dernekçiliğe başladık. Bugüne kadar geldik. 1,5 yıl oldu bize de federasyon başkanlığını alalı. Elimizden geldiği kadar çalışmalarımızı yapıyoruz. Kimler için? Sinoplar için. Burada daha önce bir kan bağışı yaptık sizlerle birlikte. Sağ olsun İsmail Başkanım her zaman bizim yanımızda. Ben o kan bağışla ilgili Ayancık Gürpınar Derneği'ni ve hemşehrilerime teşekkür ediyorum. İnşallah daha sonra güzel programlar yaparız. Biliyorum yani dernekçilik çok bir zor iş. Bizim de federasyonumuzda fazla bir bütçemiz yok. Yani bunu açıkla söyleyeyim. İnşallah yönetim kurulu arkadaşımızla konuşacağız bunu. Burada biz de bu kirayla ilgili başkanım bir yardımcı oluruz inşallah. Yani önümüzdeki günlerde yani. Burada yapılan program bugün bu kahvaltı güzel olmuş yani. Bu ikinci gelişimiz herhalde başkanım kahvaltımıza. Yani sağ olsun. Keşke İsmail Başkanım gibi bizim de federasyonumuzda, yönetimimizde böyle bir arkadaşımız olsun. Gerçekten çok çalışıyor. Ben kendisini takdir ediyorum. Bu Sinop'ta sizin köydeki yolla ilgili başkanım yani bir görüşebiliriz yani orayla ilgili orada elimizden geldiği kadar yani bilgileri şey yaparsanız başkanım yani orayla ilgili bir görüşebiliriz yani. Bize yardımcı oluruz yani elimizden geldiği federasyon olarak. Ben sağ olun diyorum. Hepinize Allah razı olsun diyorum. Bizleri bugün aranıza aldınız, misafir ettiniz. İnşallah biz de önümüzdeki 7 Şubat'ta Sultanbeyli'nde federasyon olarak ve üye derneklerimizle birlikte bir gece yapacağız. Sizleri de oraya davet ediyoruz inşallah. Birlikte beraber oluruz. Daha sonraki yapacağımız programlar her zaman yanındayız başkanım. Ben hepinize teşekkür ediyorum.